İlim için kalk da yürü, git Çin'e. Sevgiyi yaşarken sırt çevir kine. yetmiş iki çeşit toplum içine karışırken Atatürk'ten örnek al.
Evet kıymetli misafirlerimiz, şimdi de İstanbul'dan değerli bir yürek, televizyon programcısı, şair Cezayir Cengiz. Buyurun efendim, sahne sizin.
Evet. Bu akşam bakıyorum hepiniz sanat ehlisiniz. Bu kadar sanat ehlinin içinde heyecan almak mümkün değil. Hele bir de Ozan Nihat gibi üstadın karşısında. Hepinizi saygıyla